Değişik farklı ülkelerden sorunlu bir oyuncu olmuş olsaydı şu anda maça çıkmak istemezdi.
Ben bayılıyorum ona.
Bayılma.
Haddini biliyor abi adam. Adam kendini biliyor, haddini biliyor.
Haddini bilen futbolcuya bayılırım.
O şimdi var ya onu bir sene oynatma koy oyuna gene aynı performansı sergiler abi.
Ama farklı bakıyor. Ben Svensson'la tanıştım. Biraz sohbet etme şansımız da oldu. Yani dünyanın en böyle hani
Ama Kuzeyler hep böyle.
Mülayim mi? Ha, mülayim mi?
yani mülayim, sohbetkar, futboldan her zaman konuşabileceğiniz insanlardan bir tanesi yani.
Ya Kuzeyler bak Galatasaray'da mesela Elmander, Martin Ines kaç tane sağ bekle çalıştı.
Ama tabii önemli olan Beşiktaş, ya Beşiktaş'ın performans almak.
Martin Ines en iyi zamanda
Beşiktaş mülayim oyuncu aramıyor. Beşiktaş performans alacak oyuncu arıyor yani.
ya %100 doğru ama şu, bu oyuncunun yerine başka bir oyuncu olsaydı, böyle sorunlu bir oyuncu olsaydı inan bana oynamak istemezdi, maça çıkmak istemezdi.
Doğru, sıkıntı çıkarabilirdi. Şimdi Savaş abi, buradaki sıkıntı şu.
Sakatım derdi.
Beşiktaş Göztepe'ye kaybetti, Alanyaspor'a kaybetti. 2 deplasman, yenilen 5 gol, atılan gol yok. Ayrıca baktığımız zaman şimdi şu anda 4 maç, 2 kayıp var. 6 puan geride Beşiktaş. Kayserispor maçına bir kayıp gelirse o puan farkı açabilir.
Başakşehir maçındaki kazanılmasına rağmen futbol güven vermedi.
Ertelenen diğer Rize maçı da bence çok zor bir maç olacak Beşiktaş için ki Beşiktaş'ın fikstürüne baktığımızda yakın dönemde bir Galatasaray deplasmanı da var. Yani Beşiktaş henüz ligin başında olmasına rağmen son iki sezondaki senaryoyu yaşamamak için, yani Ekim ve Kasım ayında lige havlu atmamak için artık neredeyse maçları kayıpsız geçmek zorunda. Ligin hemen başına böyle bir senaryoya gelmiş oldu Beşiktaş.
Savaş'ım bir şey söyleyebilir miyim? Böyle büyük takımlarda böyle 3-4'lük olmadan kaybetmek çok önemli biliyor musun?
Bu arada muhtemel 11'de şu anda ekranda.
Yoksa tereyağı gibi erirsin. Bak 3-4'lük olmadan kaybet.
Hocam fark etmez. 1-0, 1-0 kaybet, yine kaybetmiş oluyorsun.
Çok zaten kırılgan bir yapım var ama bak 1-0 hadi bilemedin 2-0 ama 3-4'lük olduğun zaman tehlike.
Ya puan farkı önemli hocam. Şimdi iki maç, iki deplasman kaybettin, 6 puan geriye düştün zaten.
Hocam,
İşte bak kırılgan bir yapım var diyor.
Eksik maçlarını kazansan bile.
Şimdi bu kaldıramayabilir yani. Onun için diyorum tereyağı gibi erirsin diye. Burada kenarda doğru zamanlarda doğru kararlar verecek olan teknik direktör lazım ki Sergen'de bu maharet aslında var. O en kritik görev burada Sergen'e düşüyor. Çünkü mesela yapılan değişiklikler, oyuncu değişiklikleri yorgunluğa göre değil, oyunun akışına göre değiştirme amaçlı olmalı. Öyle değil mi? Değişiklik illa yorgunluk için olmaz. Yani bu futbol pozisyon oyunu, savaşım, rakibin aksiyonuna göre de problem çözmek teknik direktör işi.
yarınki maçta hocam teknik direktörün bu maçta ne yapıp yapıp ilk yarıda mı olur?
Yani
İkinci yarının başında mı olur? İstediği skoru bulması lazım. Şöyle yarınki maçın kulübesini bir dahaki sezon bakalım. Böyle bir kulübe asla göremeyiz. Şimdi bir oyuncu bulmaya çalışıyorum. Kartal, Necip, Emre Bilgin, Emirhan Topçu'nun dışında şu anda ben oyuncu saramıyorum kulübeye. Bak saha 11 şahane. Bu kadar eksiğe rağmen.
Evet.
Ama kulübeye bakıyorum şimdi oyuncu bulmaya çalışıyorum. 4 tane oyuncu buldum.
Hamle gücünü engelliyor bu.
Hamle gücün hiç yok hocam.
Teknik direktörün hamle gücünü engelliyor.
Bak Necip var. Kartal var. Orta sahada olursa Necip Kartal.
Saha içinde çözüm bulacaksın o zaman buna.
Santrafor'da hiçbir şey yapamazsın. Şey de yok. Mustafa Erdoğan da Mustafa Hekimoğlu da sakat. Şimdi bakıyorsun ne sağ bekinde ne sol bekinde. Rıdvan da oynamıyorsun. Orta sahada iki tane oyuncu var. Necip de eğer stoperde bir değişiklik yapacaksan Necip olur.
Ndidi iyi, Ndidi iyi.
İyi değil. Hocam ona bir şey demiyorum. 5 oyuncu değişikliğinin olduğu yerde. Yarın belki de hoca 5 oyuncu değişikliği, 2 oyuncu değişikliğiyle belki. Belki 3 oyuncu değişikliği aynı puan, aynı takıma da devam edebilir. Yani. Elinde hamle yok.
Maç Perşembe.
Burada ne kadar... Perşembe. Yarın dedim ben Perşembe. İşi çok zor Sergen Hoca'nın. Şu çıkan 11 maçı koparması lazım.
Ya bu arada bu çıkması muhtemel 11.
Yok başka bir şey olmaz. Muhtemel 11'in dışında bu yani.
Hiç de fena bir 11 değil bana göre.
Şimdi hocam muhtemel 11 değil.
Vallahi iyi 11 ya. Hakikaten iyi 11 yani.
Yani burada şu anda Udaka'ya bak şimdi.
Fena 11 değil derken hani eksikler babında diyorum.
İki tane buradan başka bir oyuncu koyacaksan, bir daha Necip'e yer açacaksan Uduokhai ya da Paulista'dan birini yerine koyman lazım ya da Demir Ege'ni yerine koyman lazım. Diğer tarafta oyuncu yok
Abi boş ver Necip'i falan ya.
Bu arada mesela bu Paulista Calo konusunda bence konuşup tartışmak lazım.
koyabileceğin.
Şimdi Başakşehir maçında öyle ya da böyle kazanmış bir takım var. Calo da bence hiç fena bir performans sergilemedi. Hani çok üst düzey bir performans mı? Orası tartışılır ama hani Uduokhai, Calo ortalama bir performansa imza attı iki oyuncu bence. Kötü değillerdi. Hoca Göztepe maçında Paulista'yı tercih etti ki Paulista özellikle sakatlıklardan sonra tamamen geriye gitmiş görünüyor. Bu maçta Calo zaten oynayamayacağı için Göztepe maçında ama bence Calo tercih edilip bu maçta belki Paulista olabilirdi.
O yüzden tercih etti yani. Ben de tam tersini düşünüyorum. Bu maça hazırlık olarak ikisinin bir arabada oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü
Ama şu anda maç maç senin puana ihtiyacın var.
sürekli tandemi de şimdi ne olacak Savaş abi? Sen tekrardan Uduokhai Paulista'yı oynatacaksın. Bence bu arada bu ikili geçen sene de çok fazla, yani çok fazla hem de SOS verdiler.
İkisi de sakatlık yaşadı ondan.
Çok fazla. Sakatlıklardan sonra özellikle.
İkisi de sakatlık yaşadı ondan sonra.
Ya Uduokhai konusu bence bambaşka bir konu zaten Beşiktaş'ta. Yani benim bir yıldır çok fazla 20 santim civarı sıçrıyor hocam.
Sıçrayamayan stoper.
O da çok tartışılır tabii ki. O yüzden Savaş abi şimdi eğer hocanın kafasında Uduokhai Calo ikilisi varsa Göztepe maçında Uduokhai Paulista oynadı. Kayserispor deplasmanı Uduokhai Paulista oynayacak. Bu sefer tekrar Calo'ya dön. Yani tandemi çok da fazla değiştirmemek lazım. Beşiktaş'ın elinde çünkü şu anda iki kulvar var. Kupada başlamadığı için şu anda tek kulvar var. Oradaki oyuncuların en azından tandem anlamında son yıllarda sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş'ı düşündüğümüzde savunma anlamında ben oranın sabitlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bence de niye biliyor musun? Defans arkasına atılan derin koşularla Beşiktaş'ı çok rahat vurabilirsin.
Burada çok büyük sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş var. Onun için o bölge bence tamam bu kadroya iyi diyoruz ama mevcut eldeki kadroya göre zaten diğerleri de gelse o dediğin gibi defans çok değişmiyor. Burada stoper sorununu çözemedin.
Burada hocam çok ciddi bir kanat sorunu görüyorum Kayserispor maçı özelinde.
Sol tarafta
Çünkü şimdi Jurasek biraz bence aldığı tepkilerden de dolaylı olarak çok hücuma çıkmayı düşünmüyor.
evet.
Biraz geri planda kalmayı tercih ediyor. Bence hoca tercihi değil. Bence tamamen biraz oyuncunun tedirginliği. Svensson zaten hani hücuma aşırı katkı veren bir oyuncu değil. Rafa Silva'nın da hani şu an solda görünüyor ama daha çok içe kat ederek yani ya da Tammy Abraham'ı ikileyerek oynayacağını düşündüğümüz noktada Jurasek, Svensson ne kadar hücum katkısı alacak Beşiktaş ya da kanatlarda nasıl bir bağlantı olacak Svensson, Rashica arasında, Jurasek, Rafa arasında biraz merkezden sanki oyunu çözmek zorunda kalacak bir Beşiktaş'ta görünüyor gibi.
Zaten Rafa'yı o pozisyonda oynattığın zaman bir kere adamın var olan yeteneklerini elinden alıyorsun. Bu adam ayağına öyle bir hakim ki önlem alınması zor bir adam. Zoru kolaylaştıran bir oyun zekasına sahip bir adam bu. Şimdi onu kenara hapsettiğin zaman o zaman ne oluyor? Senin hücum zenginliğin, oyunu önde tutma gücün falan hepsi zayıflıyor. Ama mecburiyetten o bölgeye konuyor. O bölgede Rafa içeriye girdiği zaman dediğin gibi koridor Jurasek'e kalacak. Zaten tedirgin olduğu için çok fazla dediğin gibi hücuma çıkamayan bir Jurasek <laughs> gördüğümüz zaman orada biraz Demir Ege ile Orkun'a biraz görev düşecek. Yani Orkun burada hücum zenginliğini başlatacak bir pozisyonda gözüküyor ama ya kolay değil. Abraham gibi bir adam alıyorsun. Abraham transferiyle 3. bölgede daha fazla vakit geçiren bir Beşiktaş yaratılacağını düşündüğünde ondan sonraki transferler ona yakın olmadığı için ki Çerni'nin eksikliği bana göre en büyük eksiklik. Yani Çerni ile birlikte Beşiktaş takımı ön alanda biraz daha hareketli, biraz daha zengin bir takım haline geldi.
Katılıyorum.
Aslında geçtiğimiz sene geçiş oyunları hep Rafael'la Gedson üzerinden yapan bir Beşiktaş'ı düşündüğümüzde bu sene o performansına gelemeyen, ulaşamayan bir Rafa Silva'yı düşündüğümüzde Çerni ile Abraham'la Orkun'la bu eksiği gidermeye çalışacak Beşiktaş.
Vallahi ben günleri yine karıştırmışım. Maç çarşambaymış. Savaş abi doğru söylemiş.